Evet, yine her konuda ne biliyorsam size anlattığım bir video olacak. Bu konum epilasyon arkadaşlar. Böyle e, hani nereden çıktı şimdi demeyin, soru geliyor. Yani hiç bu konudan bahsetmemiş olmama rağmen soru geliyor arkadaşlar. Ben de e, bir kadın olarak kırk yaşında pek çok tabii ki tecrübem var. Bildiğim kadarıyla anlatmak istedim size. Şimdi e, lazerle arkadaşlar bir yere kadar geliyor bu durum. Bir yere kadar bitiyor. Yani çok şanslıysanız tamamen bitiyor. Birkaç öyle kişi de tanıdım yani arkadaşlarımdan. Ama genelde bir noktaya getiriyor kıl kökünü. Hani pek çok yer bitiyor, atıyorum yüzde yirmisi kalıyor. Atıyorum bacağın yüzde yirmisinde kalıyor. Artık on seans gittiniz, bilmem kaç seans gittiniz, o geçmiyor artık. Demek ki iğneliye geçmeniz lazım oluyor arkadaşlar. İğneli epilasyon kesin çözümdür. Biraz gıcıktır e, acısı şeyi ama yapacak bir şey yok. Yani lazerle bir noktaya getirdikten sonra bence on on beş seanstan daha fazlasına gerek yok lazerde. İğneliyle devam edip bitirebilirsiniz. E, yüzde arkadaşlar ben Etiler'de evimin yanında çok, yani İstanbul'un en iyi iki yerinden biriydi orası, bir araştırmada görmüştüm. E, oraya gitmiştim ve çok işe yaradığı için söylüyorum size. Bunu lütfen e, takipçilerimden varsa güzellik uzmanı falan kendi bildiğini de yazabilir ama bana bunu dediler ve ben de işe yaradı. Ben yüz yogasına ilk başladım arkadaşlar, bilinçsizce bir yağ almaya üşendim. Bebe yağıyla falan habire masaj yaptım aylarca ve yüzümde tüylenme oldu. Bebe yağı aklınızda kalsın. Zaten o kadar temiz içerikli değil o marketlerde satılan falan bebe yağları, o da aklınızda kalsın. Hani benim cahil zamanlarımda diyeyim, kaç sene önce. Sonra ben işte hemen evimin yanında çok şükür araştırdım, buldum. İğneli epilasyon çünkü e, önemli. Lazer gibi değil. Kişinin el becerisi çok önemli iğneli epilasyonda. Şansıma sokağımda çıktı, inanamadım yani. Neyse. E, ben iğneli diye gittim dudak çevrem için. Dediler ki dudak çevresine en iyi gelen şey lazer. Bizim lazerimiz çok iyi. Sadece buraya yapılır. Başka hiçbir yere isteseniz de yapmayız. Yüzde başka bir yere lazer yapılmaz. Şuraya atarsın şuradan çıkartır dediler. Aa dedim, ilk kez duymuştum. Gerçekten sağ olsun beni zor ikna etti kadın. Lazere çünkü benim güvenim artık hiç kalmamıştı, inancım. Yıllardır başka başka tecrübelerden. Gerçekten de buramı çok kısa bir sürede geçirdi biliyor musunuz lazer? Bitti yani. Ve artık iğneli hiç e, istemedim e, o bölgeye. Çünkü neticede yüz olunca işte iz kalıyor, bilmem ne oluyor. Onun geçmesi yazın çok işte şey oluyor, e, sıcak falan böyle. Lazer çok daha kolay, pıt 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 bitiyor. Yani bu da aklınızda kalsın istedim arkadaşlar. Yüzünüzde böyle başka bir yerlere lazere gitmeyin yani bence. Çünkü bana bunu dediler, inandım ve çok da doğru çıktı. Diğer yerlerde varsa tüylenmeniz İğneli epilasyon son çözüm arkadaşlar ama vücut için birden iğneli hem çok uzun sürecektir. İğnelinin dakikasına para ödüyorsunuz. Az değil yani. Atıyorum dakikası otuz liraysa şimdi bilmiyorum hiç. Tüm vücut birden gittiğinizi düşünsenize ya, bayağı bir para ediyor ve çok acır. Hani kıl kökü güçlüyken çok acır. O yüzden öncelikle güvenilir bir yere yorumlara bakarak falan bir lazere gidin. on seans alın mesela, o böyle azaltabileceği kadar azaltsın e, tüyü. Ondan sonra iğneliyle bitirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ben bir kadın olarak yaşadığım tecrübelerden, gördüklerimden söyledim size bunu. Ee, bu, bu konuda profesyonel başka bir tecrübem yok yani. Kendi yaşadıklarım da bunlar. Öpüyorum herkesi.